Arkadaşlar Yiğit Akülerin sahibi geldi. Abi akülerin bana geldiğinde ne durumdaydı? Ben yani ne istedim benden? Ben ne önerdim? Sonuç ne?
Valla biz sıfır akü almaya geldik. O da nereden baksan bize bir 5-6'ya patlayacaktı herhalde. Allah razı olsun abim de işte durumu izah etti. Kurtarabilir miyiz diye düşündük. Yardımcı oldu, kurtardı kutuyu. Allah razı olsun.
Sıfır aküdür. Ayarına geldi değil mi?
Tabii sıfır akü ayarında şu anda. Allah razı olsun abi.
Yani cebinde 4000 lira paran kaldı.
Aynen öyle, iyi oldu ya.
Arkadaşlar size anlatıyoruz ama siz bazen hala şey yorum yapıyorsunuz. Bize olumsuz yorum yapıyorsunuz ama işte delili burada.
Evet.
Bu arkadaş geldiğinde benden sıfır akü istedi. Bak sıfır aküm de var burada. Ama vermedim. Neden? Kul hakkı diye vermedim. Arkadaşlar dedim ki getirin. Önce bir şansınızı deneyin dedim. Arkadaşlar denedi. Sonuç ortada arkadaşlar. Yine başarılı bir sistem. Yine başarılı bir akü kurtarma operasyonu olmuştur. Herkese ve herkese hayırlı işler.
Bu aküler bir senedir
Şu aküler bakın arkadaşlar. Geçen kapaklarını beraber açmıştım size, voltaj yoktu bu akülerde. Hayırlı olsun kardeş.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Tamam, kapat.